Yeşim'e merhaba deyin. Yeşim masa başında yoğun çalışıyor. Üstelik işi de çok stresli. Kendine bir iyilik yapıp stres atmak istiyor. Bir fırsat bulup masaja gitmek istiyor ama uygun fiyatlı ve en önemlisi de güvenilir masajı nereden bulacak bilmiyor. Yeşim'e harika bir haberimiz var. Spafoni ile İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin onlarca noktasındaki binlerce masaj merkezini çok uygun fiyatlarla parmaklarınızın ucuna getirdik. Şimdi spafoni.com'a girin ve hemen üye olun. Ardından ister anlık olarak güncellenen fırsatlar bölümünden, isterseniz de kendi ihtiyacınıza uygun masaj merkezini aratın. Önceki Spafonilerin yorumlarına bakın. Kararınızı verip güvenli ödeme sistemimizi kullanarak ödemenizi yapın. Ve harika bir masajın yolunu tutun. Spafoni.com. Masajın ekonomik, konforlu ve mutlu hali.